Bazen hayat bir masal gibi başlar. Küçük bir çocuğun ellerine tutuşturulan bir futbol topu, gelecekte milyonların hayalini süsleyen bir hikayeye dönüşür. Ama masalların da karanlık sayfaları vardır. Işıklar bir gün parlar, bir gün söner. Bugün sana anlatacağım hikaye, zirveye tırmanışın, fedakarlığın ve acıyla yoğrulmuş bir vedanın hikayesi. Samuel Umtiti'nin hayatı. Bir çocuğun Kamerun'un sokaklarından çıkıp dünyanın en büyük kupasını kaldırışına. Ama sonra dizlerinin ağırlığıyla nasıl yavaş yavaş gölgelerin içine çekildiğine tanıklık edeceksin. Bir sabah Kamerun'da doğan çocuk Samuel Yves Umtiti. 14 Kasım 1993'te Kamerun'un başkenti Yaounde'de dünyaya geldi. Henüz küçücükken ailesi Fransa'ya göç etti ve o Lyon'un sokaklarında büyüdü. Futbol topu onun en sadık oyuncağı oldu. Çocuk yaşta Menival'de başladı, kısa sürede Lyon'un genç takımına seçildi. Önce hücumda, sonra orta sahada, ardından savunmada. Pozisyon değiştire değiştire sanki kendi rolünü arayan bir aktör gibiydi ama en doğru yerini savunma hattında buldu. Lyon'da filizlenen bir yetenek. Lyon, onun için hem okul hem sahneydi. Lisedeyken pazarlama eğitimi alsa da kalbi futbola bağlıydı. 2012'de Lyon'un A takımına yükseldi. Coupe de France ve Super Coupe de France zaferleri onun genç yaşta ilk kupaları oldu. Uzun boylu değildi ama zamanlaması, pozisyon bilgisi ve oyun zekasıyla rakiplerinin kabusu oldu. Her müdahalesinde adeta topun gideceği yeri önceden sezebilen bir satranç ustası gibi oynuyordu. Barcelona'ya yolculuk. 2016'da Barcelona kapıyı çaldı. Lyon'dan tam 25 milyon euro karşılığında Katalan devine imza attı. İlk yıllarında Gerard Piqué'nin yanında adeta savunmanın yeni direği gibiydi. La Liga şampiyonlukları, Copa del Rey zaferleri. Tribünler onun ismini alkışlarla söylüyor, geleceğin en büyük stoperlerinden biri diye anılıyordu. Dünya Kupası'nda zirve ve fedakarlık. 2018'de Rusya'da düzenlenen Dünya Kupası Umtiti için hem bir zirve hem de bir dönüm noktası oldu. Çünkü turnuva öncesinde dizinde kronik bir problem vardı. Ameliyat olması gerekiyordu ama o beklemeyi seçti. Fedakarlık yaptı. Ve işte o fedakarlık Fransa'yı tarihine taşıdı. Belçika'ya yarı finalde attığı kafa golü Fransa'yı finale çıkaran altın değerindeydi. Finalde Hırvatistan'ı 4-2 mağlup ederek dünya şampiyonu oldular. Umtiti, kupayı kaldıran ellerin arasında bir ömür boyu unutulmayacak bir anın parçasıydı. Ama işte o an bedeli ağır olan bir zaferin de başlangıcıydı. Dizindeki sakatlık artık kronikleşmişti. Barcelona'daki performansı düşmeye başladı. Sezonlar geçtikçe daha az oynadı, daha çok sakatlandı. Kas problemleri, diz ağrıları, sürekli rehabilitasyon, her dönüşünde sanki tekrar yaralanmak için sahaya çıkıyordu. Zaferin gölgesi büyüyordu.
2022'de Lecce'ye kiralık gönderildi. İtalya'da birkaç maç oynadı, taraftarların sevgisini kazandı ama eski gücüne kavuşamadı. 2023'te Fransa'ya dönerek Lille forması giydi. Ancak sakatlıklar onun kaderini çoktan yazmıştı. Rehabilitasyon odaları, soğuk buz banyoları ve bitmeyen tedavi süreçleri onun sahadaki dakikalarından daha fazla zamanını almaya başlamıştı. 15 Eylül 2025'te sadece 31 yaşındayken futbolu bıraktığını açıkladı. Dünya Kupası kazanmış, Barcelona'da parlamış, Lyon'da yetişmiş o büyük savunmacı artık sahalara veda ediyordu. Sosyal medyada kısa ama ağır bir mesaj paylaştı. "Tutkumla her şeyimi verdim, pişmanlığım yok." Umtiti'nin hikayesi bize şunu öğretiyor. Bazen zaferler öyle bedeller ister ki kahramanlığıyla gururlanırsın ama sonrasında gölgelerin ağırlığını sırtında taşımak zorunda kalırsın. Umtiti, fedakarlığın, azmin ve aynı zamanda hayatın kırılganlığının sembolü oldu. Bir Dünya Kupası zaferiyle adını tarihe yazdırdı ama erken veda ile bize şunu hatırlattı. Futbol sadece sahada değil, kalpte de oynanır. Ve bazen kalp daha fazla dayanamasa da iz bıraktığın anlar ölümsüzleşir.